Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie bebeklerimize tütü etekler dikeceğiz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Tütü eteğimiz için 1 metre boyunda 4 parça kumaşım var. Enlerini söyleyeceğim size. Yalnız şu şekilde ışığı bir kapatayım. Sanki daha net gözüküyor. 2 tane 10 santim boyunda, bir tane 7,5-8 santim boyunda, bir tane de 5 santim boyunda tül ayarladım. Bu eteğimde bütün katları 3 kat olarak, yani 3 boyu da çift kat kullandım ama şu iki şimdiki eteğe bu iki katına tek kat kullanacağım. En alttakine çift kat kullanacağım. Bu şekilde çok fazla kabarık oldu çünkü. Bir de o şekilde deneyeceğim. Yani bu şekilde çok fazla kabarık istiyorsanız bütün hepsini çift kat kullanabilirsiniz. Şimdi bunları şu şekilde uzunlamasına ortadan ikiye katlayacağım. Şu kısımlarına birazcık ütü vuracağım. Düz dursun diye dikerken. Evet, çok kısık ayarda hafifçe bir ütü vurdum. Hepsini ortadan ikiye katladım uzunlamasına. En uzun olan iki tanesi en altta. Onun bir büyüğü ortada. En küçüğü de en üstte olacak şekilde bu şekilde üst üste koydum hepsini. Bu eteğimde hepsini tek tek büzmüştüm. Ama bu seferkinde hepsini birlikte büzeceğim. Lastik ip kullanacağım. Diğerinde normal ip kullandım. Bebeğin beline geçirirken belki esnemez diye şimdi lastik iple göstereceğim. Hepsini bu şekilde koydum. Şimdi bunu büzdürmeye başlıyoruz. Bu şekilde.
Katları kaydırmamak isterseniz hepsini iğneleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kaydırmadan gitmeye çalışıyorum. Hepsini kontrol ederek. Evet, bunu bitirdim. Bu şekilde. Lastik ipim biraz iyi değilmiş yalnız. Bir şey fark etmedi, esnemedi yani şu an. Sıkıştırdım ama bozuldu. Bu şekilde bebeğimin beline göre bir tane lastik kestim. Şimdi bunu burasından dikeceğim. Ondan sonra tütümüzü lastiğimize dikeceğiz. Şimdi normalde bunu lastiğin boyuna göre ayarlardım ama ayarlayamadım. Çok fazla sıkamadım. Lastik ip kopacak diye. Dikerken birazcık daha sıkıştırarak dikeceğim. Yani lastiği bu şekilde açarak dikeceğim. Böylece toparlamış olacak. Normal ipe geçtim. Bir şey fark etmedi çünkü lastik ipte. Yani ipin kalitesiyle alakalı aslında. Bendeki pek iyi değilmiş. O yüzden işe yaramadı. Şimdi bunu dikiyorum.
Bu arada sağlam bir ip kullanıyorum. Şu bobinler var ya, eski dantel ipleri. Onlardan kullanıyorum. Biraz sağlam olsun, kopmasın diye. Evet, diktim. Düz kısmı burası olacak. Şimdi bunu dikmeye başlayacağım. Bu şekilde içe gelecek yine. Yani böyle tutacağım. Tersini çeviriyorum. Katlar dışa gelecek şekilde. Şu şekilde dikeceğiz yani. Katlarım önde. Lastiğimin ters düzü içte. Lastiğin üstüne koyuyorum bu şekilde. Böyle dikmeye başlayacağım buradan. Lastiği biraz esneterek dikeceğim. Çünkü elimdeki tütü birazcık geniş kaldı. Dediğim gibi hafif hafif şu şekilde esneteceğim. Evet, sonuna geldim. Burada önemli olan husus Burada diktiğimiz ipleri mümkün olduğunca sıkı aralıklarla dikmek. Yani bu şekilde esneyebilmesi için belinden geçerken çok sık, sık, çok sık aralıklarla iğne batırmamız gerekiyor. Lastik ip kullandım dediğim gibi ama o pek bir işe yaramadı. Şimdi buradan şu kalan yerimizi dikeceğim. Arka kısmını. Şurada birazcık yer kalmış. Onu da birleştireyim. Evet. Şimdi bunları birbirine dikeceğim. Şimdi sıkı dikeceğim birazcık. Bir kısmını diksem yeterli. Uç kısmına kadar inmeme gerek yok. İpler gözükmesin. Evet, eteğimi tamamladım. Bu da bu şekilde. Diğerini de göstereyim size. Tight giydirdiğim için şimdi çıkartamıyorum. Tight çekiyor. Bu da bu şekilde. Bunu her katını ayrı büzdürmüştüm. Ondan sonra hepsini birleştirip diktim. Bu biraz daha zahmetli oldu dikmesi. O yüzden bu seferkinde hepsini birlikte diktim. Herhalde bu şekilde katlarını ayırabiliriz. Şöyle kabarık durması için. Evet, ayrılıyor. Diğeri gibi kabarık duracaktır. Böyle de. Hepsi bir durunca da düz, güzel duruyor. Bu şekilde ayırırsak da güzel duruyor.
Evet, bebeğime giydireyim. Nasıl durduğunu görelim. Giydirdim. Bebeğimiz de duruşu bu şekilde. İsterseniz bunları açmadan düz bir şekilde de tutabilirsiniz. Ben bu şekilde diğeri gibi kabarttım. Videolarımdan haberdar olmak için bildirim tuşlarını açabilirsiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlı videomu paylaşırsanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.